Yorkshire Ripper. on üç kadını acımasızca katleden Peter Sutcliffe'ın mide bulandıran hikayesi. Peter Sutcliffe, Yorkshire Ripper cinayetlerini işlerken on üç kadını öldürdüğü ve dokuz ayrı olayda beceriksiz polisin elinden kurtulduğu için Tanrı'dan gelen bir görev olduğunu iddia etti. Peter Sutcliffe, beş üzücü yıl boyunca İngiltere'yi kana susamış Yorkshire Ripper olarak terörize etti. Tanrı'nın kendisini fahişeleri öldürmesi için görevlendirdiğini iddia eden Sutcliffe, en az on üç kadını vahşice öldürdü ve en az yedi kişiyi öldürmeye çalıştı. Hepsinde de tekrar tekrar yakalanmaktan kıl payı kurtuldu. Kasım iki bin yirmide parmaklıklar ardındayken koronavirüsten ölmesine rağmen Sutcliffe'ın tüyler ürperten mirası yaşamaya devam ediyor. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Peter Sutcliffe bin dokuz yüz kırk altıda Bingley, Yorkshire'da işçi sınıfı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Erken yaşlardan itibaren yalnız ve uyumsuz biri olarak, mezar kazıcı olarak çalışmak da dahil olmak üzere sürekli iş değiştirmeden önce on beş yaşında okulu bıraktı. Sutcliffe, gençliğinde bile işteki marazi mizah anlayışıyla diğer mezarlık çalışanları arasında ün kazandı. Ayrıca fahişelere karşı bir takıntı geliştirdi ve sürekli olarak yakındaki Leeds şehrinin sokaklarında işlerini yürütmelerini izlemeye başladı. Ancak ürkütücü ve röntgenci ilgileri günden güne artarken Sutcliffe, kendisi için nispeten normal bir hayat kurmaya da başladı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Sonia Suzurma adında yerel bir kadınla tanıştı ve çift bin dokuz yüz yetmiş dört yılında evlendi. Ertesi yıl Sutcliffe ağır vasıta sürücüsü ehliyetini aldı. Artık düzenli bir aile hayatı ve sabit bir işi vardı. Üstelik kamyon şoförü olarak bu işi uzun süreler boyunca hiç soru sorulmadan yollarda olmasına da imkan veriyordu. Tek başına gittiği yollar boyunca fahişeleri izliyor, onlarla vakit geçiriyordu. Yakında Peter Sutcliffe sadece fahişeleri izlemekle yetinmeyecekti.
bin dokuz yüz yetmiş beşten başlayarak bazıları bin dokuz yüz altmış dokuz gibi erken bir tarihte kadınlara saldırdığını söylese de Peter Sutcliffe sonunda kendisine Yorkshire Ripper unvanını kazandıran tüyler ürpertici cinayet serisine başlamıştı. Sutcliffe'ın doğrudan cinayetlerine başlamadan önce en az dört genç kadına saldırdığı biliniyordu. Birini bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bir çobanın içine koyduğu taşla kafasına vurarak ve diğer üçünü de bin dokuz yüz yetmiş beşte bir çekiç ve bıçakla saldırarak yaralamıştı. Nedeni belirsizliğini koruyor ancak bazıları bir zamanlar biri tarafından dolandırıldığı için fahişelerden intikam aldığını söylüyordu. Yorkshire Ripper'ın kendisi ise Tanrı'nın sesinin ona öldürmesini emrettiğini söyledi. Cinayet yöntemi cinayet serisi boyunca oldukça tutarlı kaldı. Çoğu fahişe olan kurbanlarına arkadan yaklaşıp kafalarına bir çekiçle vuruyor, sonra onları defalarca bıçaklıyordu. Yorkshire Ripper'ın kurbanları da tutarlıydı ve yalnızca kadınlardı. Bazıları fahişeler gibi savunmasız kadınlardı. bin dokuz yüz yetmiş beşin sonlarında ilk cinayet kurbanı William McCain'i çekiçle kafasına vurduktan sonra boynundan ve karnından on beş kez bıçakladı. Yorkshire Ripper, çocukları yaklaşık yüz otuz metre uzaktaki aile evlerinde uyurken dört çocuk annesi kadına gece saatlerinde saldırdı. Sutcliffe'ın bir sonraki kurbanı Emily Jackson, ilk kurbanı McCain'den üç kat daha fazla bıçaklandı. Ocak bin dokuz yüz yetmiş altıda Leeds sokaklarında bedenini pazarlarken onu aracına almış, sonra onu yakınındaki bir arsaya sürüklemiş ve bir tornavidayla saldırmıştı. Katil kurbanının ayağına öyle büyük bir kuvvetle basmıştı ki, kadının bacağında öldükten sonra bile botunun izi kalmıştı. Saldırılar aynı tüyler ürpertici imzayla çekiç darbeleri, ardından göğüs ve boyundan vahşice bıçaklama ve cinsel saldırı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına kadar devam etti. Ancak o yıl polis sonunda Yorkshire Ripper'ın kimliğini yavaş yavaş keşfetme sürecini başlattı. Yorkshire Ripper soruşturmasına yüz elliden fazla polis memuru katıldı. Ancak Peter Sutcliffe'ı yıllarca yakalayamadılar. Üstelik sahte mektuplar ve yalan yere katil olduğunu iddia eden birinden gelen ses kaydı yüzünden tamamen hedef şaşırdılar. Aslında davadaki ilk kırılma bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Jean Jordan adında öldürülmüş bir fahişenin çantasının gizli bölmesinde beş poundluk bir banknot bulunana kadar gerçekleşmedi.
Polis Jordan'a bu banknotu bir müşterisinin vermiş olabileceğini ve bu müşterinin onun ölümüyle ilgili bilgisi olabileceğini düşündü. Polis banknotu belirli bir bankaya kadar takip edebildi ve bankanın işlemlerini analiz ederek banknotun yaklaşık sekiz bin kişiye yapılan maaş ödemesine ait olduğunu ortaya çıkardı. Yetkililer Peter Sutcliffe de dahil olmak üzere bu kişilerden yaklaşık beş bin kişiyle görüşme yapabildi. Ancak Sutcliffe'ın mazeretini güvenilir buldu. Sutcliffe'ın mazereti ise o fahişenin öldürüldüğü gece aile partisinde olmaktı. Polisi atlatan Yorkshire Ripper sadece iki ay sonra Marilyn Monroe adında başka bir fahişeye saldırdı. Ancak kadın hayatta kaldı ve polise kendisine saldıran adamı ayrıntılı şekilde tarif etti. Bu, Sutcliffe'ın dış görünüşüyle eşleşen bir tarifti. Ayrıca olay yerindeki lastik izleri Sutcliffe'ın önceki saldırılarından birinde bulunanlarla eşleşiyor ve polisin gerçekten de seri katilin yakınında olduğu fikrini pekiştirmeye yardımcı oluyordu. beş poundluk banknot, Sutcliffe'ın Moore'un tarifine uyması ve araçlarının cinayetlerin işlendiği bölgelerde sık sık görülmesi gerçeği arasında polis sık sık Sutcliffe'ı sorgulamak için kapısını çaldı. Ancak her seferinde kanıtlar yetersizdi ve Sutcliffe'ın karısının her zaman onaylamaya hazır olduğu bir mazereti vardı. Yetkililer, Yorkshire Ripper cinayetleriyle bağlantılı olarak Peter Sutcliffe'la toplam dokuz kez görüştü ve yine de onu cinayetlere bağlamayı başaramadı. Polis Peter Sutcliffe'ı Yorkshire Ripper'ı olarak yakalayamasa da Nisan bin dokuz yüz seksende onu sarhoş araba kullanmaktan tutuklamayı başardı. Duruşmayı beklerken iki kadını daha öldürdü ve üç kadına da saldırdı. Bu arada o yılın Kasım ayında Sutcliffe'ın Trevor Bristol adındaki bir tanıdığı onu Yorkshire Ripper davasında şüpheli olarak polise ihbar etti. Ancak dosyaladığı evraklar polisin davayla ilgili almış olduğu diğer çok sayıda rapor ve bilgi arasında yok oldu ve acımasız seri katil çıldırtıcı bir şekilde yine özgür kaldı. iki Ocak bin dokuz yüz seksen birde iki polis memuru fahişelerin ve müşterilerinin sıkça görüldüğü bir bölgede park halindeki bir arabada bulunan Sutcliffe'a yaklaştı. Polis daha sonra bir kontrol yapmaya karar verdi ve bu kontrolde arabanın plakasının sahte olduğu ortaya çıktı. Sutcliffe'ı sadece bu küçük suç için tutukladılar ancak görünüşünün Yorkshire Ripper'ın tanımlarıyla uyuştuğunu fark edince onu bu dava hakkında da sorgulamaya başladılar.
Kısa süre sonra pantolonunun altına V yakalı bir kazak giydiğini, kazağın kollarını bacaklarına geçirdiğini ve kazağın V yakasının cinsel organını açıkta bıraktığını gördüler. Sonunda polis Sutcliffe'ın bunu kurbanların üzerine diz çökebilmek ve üzerlerinde kolaylıkla seks eylemleri gerçekleştirebilmek için yaptığını belirledi. İki günlük sorgulamadan sonra Peter Sutcliffe Yorkshire Ripper olduğunu itiraf etti ve ertesi gün birçok suçunu ayrıntılı olarak açıklamakla geçirdi. Sutcliffe daha sonra on üç cinayetten yargılandı. Paranoyak şizofreni teşhisi konduğunu ve fahişeleri öldürmesini emreden sesleri duyan Tanrı'nın iradesinin bir aracı olduğunu iddia ederek cinayetten değil, azaltılmış cezai sorumluluk nedeniyle adam öldürmekten suçlu bulundu. Bu aynı zamanda onunla evli olan ve cinayetlerin tamamı boyunca hiçbir şey bilmeyen karısı Sonia Sutcliffe'a da tam olarak söylediği şeydi. Gerçeği ancak Sutcliffe tutuklandıktan hemen sonra kendisine söylediğinde öğrendi. Sutcliffe'ın hatırladığı gibi. Şimdi size aktaracaklarım acımasız seri katil Sutcliffe'ın kendi ifadesidir. Tutuklanmamdan sonra olanları Sonia'ya şahsen anlattım. Polisten ona söylememesini, sadece getirmesini ve açıklamama izin vermesini istedim. Hiçbir şey bilmiyordu. Olaylar hakkında hiçbir fikri yoktu. Üzerimde hiç kan ya da başka bir şey olmadı. Beni cinayetlere bağlayacak hiçbir şey yoktu. Kıyafetlerimi eve götürüyor, çıkarıyor ve kendi çamaşırımı kendim yıkıyordum. Bütün gün çalışıyordum. Karım da öğretmen olarak çalışıyordu. Bu yüzden eylemlerimi sadece geceleri yapabildim. Karıma söylediğimde derin bir şok yaşadı ve bana inanamadı. Sutcliffe'ın karısı onun Tanrı'dan gelen görev hikayesine inansa da inanmasa da jüri kesinlikle inanmamıştı. Peter Sutcliffe on üç cinayet ve yedi cinayete teşebbüs suçlamasından suçlu bulundu ve yirmi kez ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Artık İngiltere'de Yorkshire Ripper'ın saltanatı sona ermişti. Siz acımasız seri katil Peter Sutcliffe'ın Tanrı'dan gelen görev hikayesine inanıyor musunuz, inanmıyor musunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.